MediaMarkt'la televizyondan ses sistemine, akıllı telefondan tablete, futbol coşkusunu yaşatacak teknolojileri keşfetmenin MediaMarkt'la.
İKAS hızında e-ticaret nedir?
Bence İKAS, e-ticaret siteni tık diye açmaktır.
İKAS, tek ekrandan tüm dünyaya satış yapmaktır.
İKAS satışlarınızın katlanarak artmasıdır.
İKAS yedi yirmi dört yanında. E-ticarete İKAS'la başla.
İKAS hızında e-ticaret.
Evet efendim, İKAS'ın sunduğu son ronda hoş geldiniz. Geçtiğiniz hafta yine gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. Tabii ki böyle derbiyle başlıyoruz Serdar Bey. Cumhuriyet Bayramı'yla başlayalım öncelikle tabii ki.
Öncelikle Cumhuriyet Bayramımızı kutlayalım. yüz birinci yaşı kutlu olsun. Çok güzel bir doğum günü bugün. İnşallah ilelebet payidar kalır. İnşallah ee, daha adil, daha refah bir ülke olarak yoluna devam eder. Ee, özgürlük ve Cumhuriyet vazgeçilmezlerimiz. Tekrar milli bayramımız kutlu olsun. Eskisine göre daha az kutlamamaya çalışan daha çok kişi var. Kutlayanlar da daha yalandan yandan kutluyormuşçasına bir hava var. Bu doğru değil. Milli bayramların <clears throat> yüksek coşkuyla kutlanması lazım. O yüzden de e, bunu da tekrar hatırlatayım.
Milli bayram, dini bayram ayrımı yapılmaz. Çünkü e, milli bayramlara sahip çıkmazsan dini bayramları kutlayacak bir vatanın olmayabilir.
Yerinde olmayabiliyor. Evet.
E, ayrıca şunu da bir daha söyleyelim. Tarihte böyle anakronizm en nefret ettiğim şey. Yani bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan Cumhuriyet'le iki binli yılları karşılaştırmak çok yanlıştır.
Tabii.
Bu coğrafyada Doğu Avrupa ile Orta Doğu'nun kesiştiği yerde o şartlarda daha sonradan demokrasiye açılacak bir cumhuriyet kurmak büyük iştir.
Evet.
Ve ayrıca Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü ve diğer tüm yoldaşlar, silah arkadaşları, halk, destekleyenler, o dönemde destek veren din insanları hepsi beraber. Ayrıca şunu da söyleyeyim, o insanlar bir de ayrıca bu demokrasiyi de getirmek için her şeyi yaptılar. Kendi eliyle de iktidarı bırakan başka hiç kimse olmamıştır bu coğrafyada. Onu da söyleyeyim. Ee, ve şöyle başlayalım. Takımlar bence halk yani taraftar, kulüplerin de e, desteğiyle Cumhuriyet Bayramı'nı layığınca kutladılar.
Kutluyor. Yani doğru.
Statta herkes çok iyi kutladı. Ee, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Fenerbahçe'de ve diğer takımlarımızda, Samsunspor'da, Kasımpaşa'da çok güzeldi. Ve bu tekrar heyecanın halktan e, kaynaklanarak dönmesi çok güzel bir şey. Bir ara da yani on iki Eylül darbesinden sonra da çok şeye dönmüştü. Böyle sırf hani sanki e, devletle halkın böyle arasındaki bağın kopması çok kötü bir şeydi.
Tabii.
Onu söyleyeyim yani.
Evet. Tabii. Tekrar kutlu olsun Cumhuriyetimiz. Ee, nice yüz yaşlara, nice iki yüz yaşlara diyelim.
İkinci notumuz herhalde Emre Kaplan'a geçmiş olsun diyelim.
Emre'ye geçmiş olsun.
Ben tanımıyorum kendisini, meslektaşımızı. Çok geçmiş olsun. Ee, asla kabul edilemez ve asla e, tasvip edilemez. Ve asla da bir daha da başka hiç kimseye tekrarı olmaması gerektiğine net olarak güvenmemiz gereken e, bir ortamın sağlanması da lazım. Kendisine geçmiş olsun diliyorum. Ailesine geçmiş olsun diyorum. Çalıştığı kuruma geçmiş olsun diyorum. Ee, Allah'tan kırık çıkık, yani böyle daha ağır bir durum yokmuş. Burun kanaması, bir işte yüzüğün çizdiğini falan söylüyorlar. Allah'tan hani bir kırık daha öte bir durum yok. Ama Serhat'ın silahlı saldırıya uğraması, Emre Kaplan'ın efendime söyleyeyim bu, bu, bu tip bir e, fiziki şiddete maruz kalması tabii son derece kötü gitti, giden e, Türk futbolunun da geldiği noktayı gösteriyor. Tekrar geçmiş olsun. En acil şifalar diliyorum kendisine.
Ee, şimdi Murat Bereket bana mesaj attı. Dünkü e, şeyle alakalı. Tam yayında. E, Murat diye baktım. Şey çok konuşuldu. E, işte salıncaklar bilmem neler falan filan. Ben diyorum ki hep beraber bu şey, ben zaten Beşiktaş Kongresi'ndeki
Sen onunla mı ilgili konuşmuştun?
son, ya ben şeyi söylüyorum. E, White Pepper, bak şimdi White Pepper'ın açılışında e, böyle Hasan Arat Başkan, Dursun Özbek Başkan geldiği zaman onu misafir ederken o kadar efendice kibar davrandı ki bazı yanımda da oturan ben bu adama kalkmam salıncak koydu bilmem ne diyen kişilere bile böyle Hasan Arat'ın yani misafirimizdir buyurun kalkın diye.
Salıncak nedir ya? Ha.
Ee, Galatasaray cephesi şeye bozulmuş. Yani o olay başka, onda haklısın diyorlar. Ee, orada hakikaten Dursun Özbek yani saygı gösterelim rakibimizin başkanıdır kalkalım hareketi yaptı Hasan Arat. Beşiktaş Kongresi'nde de derbiden bir gün önce e, şarkı falan filan Galatasaraylar da ona bozulmuş. Salıncak muhabbetine gelirsek tabii canım haklılar ya.
Haklılar. Haklılar abi. Hı.
Siz zaten oraya Beşiktaş Kongresi için geldin. Ne için geldin? Neyle uğraşıyorsun? Ertesi gün başka takımla maç olsa ona mı yapacaksın? Yapmayacaksın yani.
Hı.
Ee, şu salıncak meselesi de uzatmaya gerek yok. Bu son olsun. Ya böyle sosyal medyada koskoca kulüplerin bu kadar etkileşim kasmasına gerek yok.
Vallahi Murat
Çünkü
Murat'la biz çalıştık da. Murat iyi bir çocuktur. Ee, iyi bir aile, ailenin ferdidir. Ee, ergence işler yapmamalarını tavsiye ediyorum.
ya bu son olsun yani. Şimdi onu söyleyeyim.
Evet.
Bari bir şey yapalım. Ya çünkü gereksiz saçma sapan şeyler. Koskoca kulüpler ya zaten bak bu ülkede şimdi Bu ülkede demin bahsettim ya, Cumhuriyet Halk Partisi dahi hani kurucudur ama sonra başka bir siyasi parti olmuştur. Ama o bile on iki Eylül'de yasaklanmış ve kaldırılmıştır. İşte e, ilk serbest seçimleri kazanan Demokrat Parti yoktur artık.
Evet.
Yani vardır da şimdi adamı sarmayalım başımıza, tek başına büyük muhalefet adam.
Hmm. Evet.
Öyle değil. Yani o dönem çok büyük bir yani söz milletindir falan. Milliyetçi Hareket Partisi dahi böyle kapatılmıştır. Ama Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor bunlar hep var oldu, hep de var olacak, o kesin yani. Ki bunlar Osmanlı zamanında vardı Cumhuriyet'ten önce.
Tabii ki öyle.
Yani bu kulüplerin sosyal medyada böyle fenomenler, işte anonim isimler gibi etkileşim kasmaya ihtiyacı yok. Ben geçen şeyi de gördüm. Okay Karacan istifa etsin. Ve anlamamıştım niye yani. Çünkü beş, kampanya yapmışlar bundan bir ay önce falan filan sosyal medyada. Murat şeyi söylüyor işte Rashica transferinde diyor. O da evet doğru söylüyorsun kardeşim, ben bir şey demiyorum. Ama yani bir yerde buna bir son verelim artık da maçı konuşalım. İşte Sara'nın top tekniğini, Rafa Silva'nın harika topuk pasını. Ya bunları
Yani Rashica transferinde veya başka yerdeki göndermelerle maç sonu göndermeler veya onlar çok şey değil. Bir de Beşiktaş'a gönderme yap. Yani Beşiktaş'a Fener üzerinden gönderme yapma yani. Salıncak meselesi oydu yani.
ya bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceksen Beşiktaş'a söyle yani.
Bak ben mesela hiç kale almıyorum. İnsanlar çok kale alıyorlar. Gerçekten ben şeyi görmek istiyorum. Yani bir şey değil. Ben Hasan Arat'ın oradaki tavrı çok hoşuma gitti. Yani Dursun Özbek misafiri olduğu zamanki.
Hmm, White Paper'da tabii. Evet.
Yani ben o Süleyman Seba diyorsan, Ali Sami Yen diyorsan o olması gerek yani.
Ya arkadaşlar siz birbirinize saldırıyorsunuz, birbirinize küfür ediyorsunuz, birbirinize bilmem ne yapıyorsunuz, dostluklarınızı kırıyorsunuz. Bak ben dün birkaç arkadaşımızı gene ya bu Instagram'dan çıkarttım diyorum ya kardeşim, elli yaşında adamlarsınız ya. Bu Okan'ın hepimizin anasına sövdüğü videoyu paylaşmanın manası var mı yani? elli yaşında adamsınız ya. Ya biraz biraz izan ya. Sizin hiç yok mu arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, ailenizden başka takım tutan adam yok mu ya?
Ben de anlamıyorum onu ya.
Okan çıkacak herkesin anasına sövecek. Siz de o videoyu durup dururken paylaşacaksınız. Ya biraz akıllı olun ya. Yetişkin gibi davranın abi. Ondan sonra ya ben bundan sonra böyle yani herkese şey yapacağım, çıkacağım takipten. Arkadaşım da istersen otuz senelik arkadaşım ol. Biraz şey olun ya. Biraz yetişkin gibi davranın artık yani. Bu saçmalığı bırakın. Ondan sonra başkanlar gelip birlikte oturuyorlar. Öpüşüyorlar. Başkanım nasılsın? İyiyim başkanım. Sen nasılsın? Filan. Ne haber abi? İyi baba. Sen nasılsın? Altta siz ezilin ya. Bırakın abi bu işleri. Boş verin.
Ya şeye dönmesin abi iş.
Bunlar şahıs abi. Şahıslar yarın gider abi.
Evet ya, evet ya.
Herkesten kulüpler herkesten büyüktür. Murat'a da ben tavsiyemi vermiş olayım. Ergen, biraz ergen arkadaşlar var orada. O arkadaşları tutsun. Daha, daha akil davransın yani.
İkas hızında e-ticaret nedir?
Bence İKAS, e-ticaret siteni tık diye açmaktır.
İKAS, tek ekrandan tüm dünyaya satış yapmaktır.
İKAS satışlarınızın katlanarak artmasıdır.
İKAS yedi yirmi dört yanında. E-ticarete İKAS'la başla.
İKAS hızında e-ticaret.